Kilit parti olduğunu, HDP'nin kilit parti olduğunu biliyor. Devlet Bahçeli de biliyor bunu. Bunu en iyi bilenlerden bir tanesi de biri de Recep Tayyip Erdoğan. Yine en iyi bilenlerden biri Kemal Kılıçdaroğlu. O yüzden HDP önümüzdeki günlerde çok konuşulacak bir parti olacak. Siyasi tutuklu lideri içeride vesaire var olma mücadelesi gösteriyor. Önümüzdeki günlerde kapatma davası olacak. O kapatma davası da çok çok önemli. O kapatma davasının ertelenebileceğini tahmin ediyorum ben. Ve bugünkü açıklaması çok iyi getirdiniz ekrana. Devlet Bahçeli'den Cumhur İttifakı ve HDP açıklaması, bir kez daha not düşeyim. Son derece normaldir dedi. AK Parti'nin mecliste bulunan HDP'yi ziyaret etmesini ve önümüzdeki günlerde yolun açıldığını gösteriyor. Tabii HDP burada kilit parti, nasıl bir pazarlık içerisinde, siyasi pazarlık içerisinde olacak diğer partilerle bilmiyorum. Ne var ki bu angajmanın MHP tarafından kaldırılması da önemlidir diye düşünüyorum. Şimdi bu yeni bir çözüm süreci başlatır mı? Mesela benim de aklıma şimdi geldi. Doğan da aynı soruyu sormuş. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Türkiye'de 24 saat içerisinde neyin değişeceğini bilmiyoruz. 24 saat içerisinde belki Selahattin Demirtaş dışarıda bile kalabilir. Veya siyasi tutuklar bırakılabilir. Kayyumlar görevlerini eski belediye başkanlarına devredebilir. Türkiye'de 24 saat çok uzun bir süre siyaseten. O yüzden yeni çözüm süreci bile, adı bile değerlendi, adı bile söylenebilir bu 7 aylık süreç içerisinde. Çünkü her şey o için yapılıyor. Her şey sandıktan çıkacak o oyun miktarı için yapılıyor. Yani her şey, aha bak sesi duydunuz. Bu koltuk için yapılıyor. Bu koltuğu kaybetmemek için yapılıyor. Manevralar, hareketler, kurnazlıklar, akıldan geçenler, kafadaki tilkiler, her şey ve her şey aslında o oyun kazanılması için. Aslında o koltuğun kaybedilmemesi için. Önümüzdeki günlerde Erdoğan ve Bahçeli'nin anlaşmasıyla, kendi aralarında tabii o anlaşmayı biz bilemeyiz ama böyle bir çözüm süreci olabilir. Aslında bir çözüm sürecine Türkiye'nin her zaman ihtiyacı olduğunu söylemişimdir. Ama burada samimiyet kelimesi önemli. Bakın silahla 40 yıldır hiçbir şey halledilemedi. Hala da halledilemiyor. Her gün İçişleri Bakanı dinlerseniz o kadar terörist öldürdük, bu kadar terörist öldürdük, onu mahvettik, bunu mahvettik. Hala da adamlar dağda. 40 yıldır halledemiyor. Belki 45 senedir halledememiş. 84'ten beri. Kaç sene yapıyorsa hesap edin siz işte. Şimdi ama geçtiğimiz süreçte yapılan o samimiyetsiz süreç Türkiye'yi çok zora soktu. Türkiye'nin o siyasetçilerin gerçek yüzünü gösterdi. İki yüzlülüklerini gösterdi. O için yapılan, sandık için yapılan, sandık için yapılan O samimiyetsiz sürece katlanmak zorunda kaldı. Allah'a çok şükür o günlerde her zaman, her zaman şöyleydim. Yani bunun samimiyetsiz süreç olduğunu ve bu sürecin eninde sonunda patlayacağını söyledim. Ve öyle de oldu. Çünkü samimiyetsiz olarak sürdürülen milletin menfaati için değil. Bakın, milletin menfaati için değil. Sadece kendi koltuklarını koruyabilmek amacıyla ve sonunda oy alabileceklerini düşündükleri için bu olayın içine girmişlerdi ve olmadığını da gördü. Demirtaş tutuklu değil, hükümlü, genel af çıkana kadar çıkamaz demiş. Hayvansever diye bir arkadaş. Yurt dışından yazıyor bu. Görüşürüz. Yani bakın, Türkiye'de her şey değişebilir. Her şey bir anda değişebilir, onu söyleyeyim. Yani ittifaklar bile bozulabilir. MHP gider, onun yanına HDP gelir. Orada İYİ Parti gider, HP nedir? MHP ile ittifak kurar. Hazır ittifak demişken Ahmetciğim, verir misin o sorduğumuz soruyu bugün? Yeni ittifaklar olursa seçimleri hangisi kazanır diye bir soru sordum sizlere. Onu verirseniz sevinirim. Millet İttifak, Milliyetçi İttifak, Sol Sosyalist İttifak, Muhafazakar İttifak, fikrim yok. Bir arkadaşla konuşurken böyle bir şey çıktı. Ya dedim, olabilir mi? Ya dedi, bu kulis bilgisi senin aklında dursun. Ama dedi bu olmayacak şey değil Fatih dedi. Dedim nasıl bir şey bu peki? Nasıl olacak? Yani Milliyetçi İttifak'ın içerisinde yani MHP, İYİ Parti, Büyük Birlik Partisi vesaire Zafer Partisi mi girecek? Evet dedi, neden olmasın dedi. Ve 7 aylık süreçte de çok şeyler yaşayacağız dedi bana. Sol sosyalist bir ittifak. Bunun içerisine de işte CHP'yi, HDP'yi, sosyalistleri, ne bileyim Bağımsız Türkiye Partisi'ni filan koyuyor. Memleket Partisi buraya da girebilir. Belki Milliyetçi İttifak'a da girebilir dedi. İnce'nin partisi için. Ondan sonra Mustafa Sarıgül'ün partisi Sosyalist İttifak içerisinde bulunabilir dedi. Muhafazakar İttifak, ya bunlar dedim nasıl bir araya gelecek? Kavgalı bunlar. AKP, Saadet Partisi, Deva, Genç Parti, Yeniden Refah. Ben dedi bunun şartların değişebileceğini düşünenlerdenim dedi. Yani şu anda değişir mi bu şartlar? Evet dedi. Şu anda değişmeyecek gibi görünüyor. Ama dedi Türkiye'de her an her şey olabilir. Ve her an her şeyden bir tanesi de işte Devlet Bahçeli'nin bu sözü. Her an her şey olabilir ya. Yani tamam, belki bugün bir kısım Devlet Bahçeli'den erken seçim tarihi bekliyordu. Tamam mı? Onu bile düşünenler oldu. Ama onun yerine Devlet Bahçeli olayı normalleştirdi. HDP'yi normalleştirdi şu anda. Yani son derece doğaldır diyerek AK Parti'nin HDP'yi ziyaretinin aslında HDP'nin bir siyasi parti olduğu aklına geldi Devlet Bahçeli. Normal bir siyasi parti olduğu aklına geldi. Önümüzdeki günlerde o konuştuğum kişinin de yeni ittifaklar oluşabilir. Yani Milliyetçi İttifak, Sol Sosyalist İttifak, Muhafazakar İttifak gibi böyle ittifakların olabileceği bence yabana atılabilir. Ha, ihtimal var mı?
çok büyük değil şu aşamadan sonra. Ama onun söylediği şu söz, ya Fatih Türkiye'de kısa zaman içerisinde çok şey değişir sözü Demirel'in sözünü aklıma getirdi. 24 saatte siyasette çok şeyler olabilir. Hatta ve hatta şu anda bazıları arasında da konuşmalar olduğu, bazı partiler arasında da konuşmalar olduğu, yeni bir ittifakın kurulmak üzere olduğunu da dile getirdi. Onu şimdilik bana söyleme dedi. Ben de sizlerle paylaşmıyorum onu. Ama tahmin edebiliyorsunuz hangi ittifak olduğunu. Ne var ki bu blok ittifaklar, yani milliyetçi ittifak, sol sosyalist, muhafazakar ittifak gibi bir ittifak oluşursa düşünsenize, birbirine küfredenler, birbirine hakaret edenler yan yana gelmişler. Yine bunlar içerisinde en düzgünü sol sosyalist ittifak. Yani o kadar birbirlerine hakaret etmediler. Yani CHP, HDP ile veya diğerleriyle fena değil arası. Aslında sadece HDP ile algıdan dolayı, algıyı yönetemeyeceğinden dolayı bir araya gelmek istemiyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben cesur bir siyasetçi olduğunu düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Diğerlerine göre daha cesur olduğunu düşünüyorum. Kimileri korkak görebilir ama en azından 2018 seçimleri bunu gösterdi. Ankara'da, İstanbul'da ortaya koyduğu adaylar, gösterdiği adaylar o cesaretinin bir göstergesi. Milliyetçi İttifakı düşünsenize, MHP ve İYİ Parti bir araya gelmiş. Birbirlerine habire hakaret ediyorlar. Veya Muhafazakar Parti, AK Parti ki içinden çıktı hepsi. Refah Partisi'nin, ondan sonra AK Parti'nin içinden çıktı. Birbirine hakaret edenler bir araya gelmiş. Siyaset bu. Olmaz mı? Bence olabilir. Olma ihtimali var mı? Var. Yüksek mi? Çok yüksek görmüyorum. Ama yine de her şey olabilir. Şimdi bir iki Fatih sana da güvenmiyorum artık demiş. Çetin, neden güvenmediğini bana söyler misin? Veya sorar mısın? Veya sana soruyorum. Niçin güvenmiyorsun bana diye bir soru soruyorum demiş. Ötüken İttifakı demiş bir Okan arkadaşımız. Bu ülkeyi Kılıçdaroğlu'nun fedakarlıkları kurtaracak ben demiş Simge. Bu arada ben şuna da gireyim. Aday kim olsun, aday kim olsun diye hep insanlar soruyor ya. Benim aklımdan Kemal Kılıçdaroğlu geçiyor artık. Yani bence Kemal Kılıçdaroğlu olması gerekiyor. Hem birinci tekil şahıs olarak kurtarıyor hem de gerçekten son zamanlarda kendisine güveninin arttığını da görüyorum. Evet, daha önce Erdoğan'a karşı defalarca defalarca seçim kaybetmiş olabilir. Ama burada önemli olan son seçime bakmak gerekir. Ya aşkım dediği İstanbul'u Erdoğan'ın elinden aldı Ekrem İmamoğlu ile birlikte. Hiç tanınmamış Ekrem İmamoğlu'nu aday göstermek bile çok çok önemliydi. Ve ona aday gösterdi. Peki İmamoğlu'nun başarısı mı? Hayır. Tek başına İmamoğlu'nun başarısı değil tabii ki. Bu bir kolektif çalışma. Liderin cesareti. Kimse tanımıyordu ki İmamoğlu'nu. Beylikdüzü'nde belediye başkanı. Kim tanıyordu arkadaşlar? Sorayım bu soruyu. Siz aday göstermeden önce İmamoğlu ismini biliyor muydunuz? 2018'de. Çoğumuz bilmiyordu. %80'imiz, %90'ımız bilmiyordu. Binali Yıldırım'a karşı bir de. Oraya karşı. Bu büyük bir cesarettir. Her liderin göze alamayacağı bir olay. Mansur Yavaş ülkücü kökenli geliyor. Ama tüm tabanına rağmen Ankara'da Mansur Yavaş'ı aday gösterdi ve kazandı.
Risk aldı siyasette. Kazanamasaydı zaten silinip giderdi. Bugün CHP'nin başında da o yoktu. Büyük bir ihtimalle yoktu diye tahmin ediyorum. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu bence adaylığını hak ediyor. Cumhurbaşkanı aday olmayı hak ediyor. Kimi diyor ki işte Kemal Kılıçdaroğlu mu oluyor? Ya arkadaş neden olmasın ki? Bunlardan daha iyi yönetir en azından. Ya iyi mi yönetiliyoruz şu anda? <laughs> Kötü yönetiliyoruz ve bence çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. En azından kötü yönetim bitecektir diye düşünüyorum. Kemal Bey kazanamaz. Kendinizi kandırmayın demiş. Neye göre kazanamaz ki? Yani insanlar zaten bu iktidardan kurtulmak için beni koysalar bana bile oy verirler yani. Yalan mı? Ya öyle bir kesim var. Çünkü bu iktidarın yönetiminden bıkmış on binlerce, on milyonlarca insan var veya milyonlarca insan var. Beni koysa ben kazanırım veya beni koysa ben de en azından bir alternatif olurum veya sizi koysalar o iktidara karşı size insanlar ona oy vermek zorunda. Çünkü ben değişime inanıyorum. Artık bu iktidarın olmaması gerektiğine inanıyorum. Bakın Ekrem İmamoğlu dedik. Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir dava var. Cuma günü önemli. Barış Terkoğlu da yazdı onunla ilgili. Tabii çok da enteresan bir olay İmamoğlu ile ilgili. Şuradaydı detayı. Terkoğlu diyor ki dünkü yazısında İmamoğlu'nu ortadan kaldırmaya hazırlanıyorlar diye Cumhuriyet Gazetesi'nde bir yazı. Çok konuşuldu da bu yazı ve Cuma günü Anadolu Adliyesi'nde duruşması var Ekrem İmamoğlu'nun bu YSK yöneticilerine hakaretten dolayı. Yazıda şöyle diyordu Barış Terkoğlu. Eski hakim, görevden alınan hakim İmamoğlu'na 2 yıldan fazla ceza vererek onu siyasi yasaklı hale getirmem telkin edildi ni söylediği iddia ediliyor. Yakınlarına söylemiş. Barış Terkoğlu da bunu yakınlarından duymuş. Buna yalanlama gelmedi. O görevden alınan kişi de daha şimdi zannedersem Samsun'da görevli ve 2 yıldan fazla ceza vererek onu siyasi yasak haline getirmem telkin edildi. Cuma günü göreceğiz. Sonucun ne çıkacağını, sonuç çıkacak mı çıkmayacak mı, ertelenecek mi ertelenmeyecek mi, 2 yıldan fazla ceza alacak mı almayacak mı? Bir anda siyaset değişecek biliyor musunuz? Cuma'ya endekslendi Türkiye. Çünkü Cuma çok önemli bir duruşma var. Bu Ekrem İmamoğlu duruşması değil. Bu seçimin sonucuna direkt müdahale, seçimin sonucunu dahi etkileyecek bir karardan bahsediyoruz.